Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün oyuncaklarımızı çekiyoruz. Oyuncaklarımızı anlatacağız.
Evet arkadaşlar.
Bu Dayanıklı bir araba. Üstüne çıkıyoruz, çıkıyoruz. Bu silah, mantar tabancası.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Bu ağlayan maymun.
Ben gördün mü? Değil mi? Değil mi?
Bu silah, normal oyuncak silah.
Bu.
Bu ev eski. Bu beyin oyuncağı diyelim. Bu bir Batman. Batman yani. Bunlar pijama maskeliler, adlarını bilmiyorum. Bunu bilmiyorum ben. Ay, bunu bilmiyorum.
Nerede
Bu Batman. Evet.
Nerede kaplumbağa?
Bu top. Bu tenis şeyleri. Bu bir ayna. Bu tencere. Burada bir tabak var. Burada da bir popit var. Arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz. Şarjımız bitiyor. Videoyu kapatıyoruz. Şarjımız bitiyor. Abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.